Barex'in sunduğu Gökkuşağı devam ediyor.
Evet, Gökkuşağı'nda efendim haftanın sonuna geldik. Cuma bugün çok da keyifli geçirdik Cuma gününü. Sevgili Kutay Ürkmen ve Leyla Bilen ile onların tatlı sohbetleriyle, güzel tecrübeleriyle vermiş oldukları hikayelerle zaten güzel geçmemesi mümkün değildi. Bu da benim ön yargım mı acaba?
Hep böyle ön yargılarınız olsun.
Aslında ön yargıdan çok beklediğinizi elde ediyorsunuz. Hani güzel geçmesini istiyordunuz ve güzel geçti.
Evet. Çok keyifli geçti.
Hı hı.
Nasıl geçtiğini anlamadık. Su gibi geçti. Yine reklam arasında konuştuğumuz, izleyicilerimize de aktaralım dediğimiz.
Evet.
Hani hakikaten burada sohbet bitmiyor. O kadar keyifli ki bir böyle aktı gitti. Onunla kaldığımız yerden devam edecek olursak.
Evet, damat ve gelin fotoğrafından devam edelim. Şimdi evet, hemen hemen bütün çiftler ilk işte mutlu günlerinin resimlerini koyuyorlar. Bu hatta salonlara konulur genelde.
Evet.
Ondan sonra her tartıştıklarında bu defa başlıyorlar resme bakarak, hani o gün kötü bir gündü, neden o gün oldu diyerek yargılamaya başlıyorlar.
O güne dair konuşulmayanlar belki konuşuluyor, değil mi?
Eleştirmeye. Tabii ki suçluluk duygularını yüklemeye başlıyorlar ve yükledikleri için yıllar geçtikçe huzurları da kaçıyor.
Hı hı.
Ancak şunu yapan çiftler de var. Hani gerçekten çok mutlular ve her resme baktıklarında çok doğru yapmışım, iyi ki seninle evlenmişim diyen çiftlerde ise bunun da tam zıttını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yüklenen şey zaten olumlu ve sevgiye dair, mutluluğa dair. Buradan ne sonucu çıkartabiliriz? Aslında ne yaparsak yapalım evimizde, iş yerimizde hissettiğimizi, aradığımızı ve yüklediğimiz niyeti yaşıyoruz. Bu yüzden bir bardak suya bile iyi şeyler yüklediğiniz zaman içtiğinizdeki su zaten kaydedici özelliğe sahiptir.
Şifa olsun deriz ya, evet.
Ki bu bilimsel araştırmalarda da ispatlanmış. İçtiğiniz zaman ne oluyor? Sizi şifalamaya başlıyor.
Tekrar söyler misiniz? Kaçırdım orayı.
Su, bilimsel araştırmalar ki zaten hani Japonların yaptığı
Su.
Var bir araştırma, evet.
araştırmalar bayağı da yaygın bir şekilde duyuldu. Su kaydedici özelliğe sahip. Şu anda konuştuğumuz her şeyi kaydediyor su. Ve içtiğimiz zaman bu anın enerjisini ister istemez hücrelerimize şey yapacak, ne yapacak? Yansıtmaya başlayacak ve hücreleriniz o enerjiyi alıyor.
Yansıtacak, taşıyacak tabii.
Çiftler kavga ediyorlar ya da bazı arkadaşlar kavga ediyorlar. Ondan sonra of ya bir bardak su içmek istiyorum diyor kişi. İçiyor ve daha da geriliyor. Gerilmese bile DNA'sına, hücrelerine o gerginliği ekliyor. Bu yüzden başınız mı ağrıyor? Kendinizi kötü mü hissediyorsunuz? Ne yapacaksınız? Alın bir bardak suyu, çok güzel kendi kendinize yapabilirsiniz. Pratik yöntemler bunlar. Elinizi yaklaştırabilirsiniz ya da yalnızca niyet edebilirsiniz. Ben bu suyu içerek şöyle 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 hissetmeye niyet ediyorum.
Dedikten sonra içebilirsiniz ve gerçekten şifalandığınızı, olumlu duygulara, düşüncelere büründüğünüzü göreceksiniz. Aslında biz insanlar çok yetenekliyiz, çok güçlü varlıklarız ancak bunların farkında değiliz ama bunda da şunun etkisi var herhalde.
Değil mi?
Bize her şey çok zormuş gibi gösteriliyor. Zormuş gibi gördüğümüz için bu defa kendi başımıza yapamayacağımız kaygısına düşüyoruz ki bu noktada zihin devreye giriyor. O yüzden böyle programlarda pratik bilgileri paylaşmak çok etkili oluyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
O örneğe gelelim çünkü güzel bir örnekti.
Miyim?
Leyla Hanım'ın da bahsettiği gibi bir kişiyi görüyorsunuz, olumlu bir ön yargıda bulunuyorsunuz. Ya ne kadar harika, ne kadar güler yüzlü, böyle sempatik için bunu diyorsunuz. Yani dizayn ya, yıldızım çok barış sustur çevirip ondan sonra <laughs> yiyerek hızlı şekilde.
Evet, lokmaları çekerken yüz.
Ali ve Ayşe işte uzun süren birlikteliğimizi, işte Karşıyaka Nikah Dairesi, uzun süren birlikteliğimizi ve mutluluğumuzu işte Karşıyaka Nikah Dairesi'nde şu gün nikahla noktalayacağız.
Şu tarihte.
Anlatabildim mi?
Algılarınızı harekete geçiriyor.
Evet, odaklılık.
Evet.
Peki.
Direkt yemek bitsin. Bu arada
Suzan Boyle. <laughs> Bu arada buyurun.
Suzan Boyle'dan önce dün ön yargı ile ilgili aslında minik bir örnek yaşadım. Benim dünyalar güzeli bir kızım var, Zeynep. 9 yaşında.
Evet.
Şimdi gitar kursuna gidiyor 2-3 haftadır.
Hı hı.
Dün aradı beni böyle üzgün. Sesi de ağlamaklı, büyük ihtimalle de biraz böyle ağlıyor. Ben dedi kursa gitmek istemiyorum. Neden dedim. İşte bir parça varmış.
Allah.
O bana notalarını saydı, hatta söyledi. Çok da aslında yetenekli müziğe. Ben dedi bunu çalamıyorum bir türlü. Belli bir yerine kadar geliyorum. Ondan sonrası dedi böyle abuk subuk bir şey oluyor dedi. Tamam, tabiriyle söyleyeyim. Ve dedi kursa gitmeyeceğim. Dedim ki bak git kursa, öğretmenine anlat, ben burasını yapamıyorum diye, o da sana öğretsin. Neyse birazcık dil döktük, konuştuk. Sonra uzakta benden olduğu için yazlıkta söz mü dedim, söz dedi. Baba kız sözü mü dedim, tamam baba kız söz dedi. Sonra gitti dün kursa. Akşam konuştuk geldikten sonra. Keyfi çok yerindeydi. Yani o gitmiş, çözemediği yerleri çözmüş, yeni 2-3 tane parça çalışması için öğrenmiş ve bazen o ön yargılarımızı böyle aşmak için birisinin yardımına ihtiyacımız oluyor.
Harika. İhtiyacımız var değil mi?
Yönlendirmeler, evet.
Bazen de tesadüfler bizim ön yargılarımızı birdenbire yok ediveriyor, kaldırıveriyor ortadan.
Değiştirebilir.
Yine çok sevgili bir arkadaşım var, Göcek'te yaşıyor, Özhan Çakıcı. Özhan'ın mesela güzel bir hatırası vardır. Yurt dışına hani hep gitmek ister ama ya benim İngilizcem yeterli mi acaba diye de böyle tereddütleri var. Bir gün bir arkadaşı İran'a gidiyor iş için. Hadi gel seni de götüreyim diye beraber gidiyorlar. Orada havaalanında galiba Yine İngilizce konuşan birisi ama korkunç derecede telaffuzu çok kötü bir insan. Ve Özhan İngilizceden İngilizceye tercüman oluyor o kişiye. Yani onun nereye gitmesi gerektiği konusunda, uçak biletini alması konusunda yardımcı oluyor. Sonra bir düşünüyor ki yani bu adam böyle bir İngilizceyle gezmiş dolaşıyorsa ben neler yapabilirim, nerelere gidebilirim diye düşünüyor.
Yurt dışına çıkıyorsa.
Ve sırt çantasını takıyor. Sri Lanka, Kamboçya, Tayland, yani bayağı güzel noktalara gidip gezdi dolaştı.
Süper.
Bence güzel bir örnek.
Gittiği yerlerde Türkiye'mizin en güzel yerlerinden Göcek'i de anlatmış mı?
Somut örnekler.
<laughs> Yani çok güzel bir yer değil mi Göcek?
<laughs> Göcek güzel. Şimdi hatta o eşiyle Ayfer'le Özhan bizi hafta sonu misafir edecekler Göcek'te. Onu artık bir dahaki programda geldiğinde Göcek'i ben anlatırım size.
Tamam, anlaştık.
Öyle yapalım.
İngilizce konuşarak girin.
<laughs> Evet, İngilizce
<laughs>
Bir de Leyla'cığım senin de böyle bir çalışman olmuştu değil mi?
konuşalım.
Evet, NLP.
Yine önyargılı olmakla ilintili değil mi bu konuda aslında?
Elbette. Zaten şu anda da yürüttüğüm bazı gruplar var, işte eğitimlerini veriyorum NLP'li İngilizce'de.
Hı hı.
İlk iki gün başladığımızda biz ön yargıları, sınırlayıcı inançları kırarak başlıyoruz. Ve kendileri de görüyorlar zaten. Gördükleri zaman da anlıyorlar ki aslında kendileri inanmıyorlar ilk başta konuşabileceklerine, öğrenebileceklerine. Bu inanç sistemi, değer sistemi değiştirildiği zaman ki bu bizim elimizde. Çünkü bu zihin bize hizmet ediyorsa biz de ona istediğimiz şeyi yükleyebiliriz. Bu yüklemeleri yaptıktan sonra eğitim sırasında bir bakıyorlar işte konuşabiliyorlar. Ondan sonra hiç olmadık anlarda ortaokul lise bilgilerini hatırlayabiliyorlar. Ondan sonra da evet ben öğrenebiliyormuşum, konuşabiliyormuşum. Zihnimde bazı bilgiler varmış ve kayıtlarımdaymış. Onlar aslında ben bu sınırlayıcı inançları, perdeleri koymazsam rahatlıkla dilime akabiliyormuş gerçeğini gördükten sonra tabii bir hız kazanıyoruz. Bunu görmek de benim açımdan inanılmaz mutluluk verici şeyler. Çünkü insanların yapamayacağım dediği şeyleri aslında kendi güç, içlerindeki güçle, zihin gücüyle yapabildiklerini görmek herhalde mesleğimizin en güzel sonuçları, çıktıları diye düşünüyorum.
Peki ikinci videoya geçelim mi artık?
Geçelim tabii ki.
<laughs> Evet, ikinci videomuz yine ön yargılarımızla alakalı efendim. Önce sesli görüntülü izleyelim. Üzerine Kutay Bey'den yorumları alacağız.
All right, what's your name, darling?
My name is Susan Boyle.
Okay, Susan, and where are you from?
I am from Blackburn near Bathgate, West Lothian.
It's a big town.
It's a sort of collection of, villages. I had to think there.
And how old are you, Susan?
I am 47. And that's just one side of me.
Okay, what's the dream?
I'm trying to be a professional singer.
And why hasn't it worked out so far, Susan?
I've never been given the chance before, but here's hoping it'll change.
Okay, and who would you like to be as successful as?
Elaine Paige, somebody like that.
Elaine Paige. What are you going to sing tonight?
I'm going to sing I Dreamed a Dream from The Miserables. I dreamed a dream in time gone by, when hopes my life
You didn't expect that, did you? Did you? No.
I dreamed that love would never die. I dreamed that love would be for living. I was young and unafraid when dreams are made and used and wasted.
Korku, öfke ve üzüntü hep bizi olumsuz tecrübelere götürüyor.
Evet. Hep bir araya geldiğimizde olumsuz, ben mesela Leyla'yı gördüğümde nasılsın diye sorduğunda genelde tabii ki iyi hissediyorum kendimi. Hani burada tam program öncesi, yayın öncesi ama işte atıyorum bir hafta sonu arasa belki beni, o anda belki çok hüzünlü bir anımı anlatabilirim ya da ya çok